De arayabilirsin profesörümüzü. Ama şunu söyleyeyim Cengiz, çok önemli mesajlar verdin. Aileni de buradan kutluyorum. Her birini teker teker kutluyorum. Çocuklarına sahip çıkmışlar ve burada önemli mesaj verdin. Yani uyuşturucu bağımlılığına kapılan bir gencimizin ailesi onu itmemeli, kazanmak için uğraşmalı ki hayata yeniden dönsün. Cengiz, yeni yaşantında başarılar diliyorum sana. Evet efendim, geçen hafta Cengiz Akça'nın yakarışları böyleydi. Bu hafta da yine uyuşturucu konusuna devam edeceğiz. Doktor Yasin Genç Balıklı Rum Hastanesi'nden sorularınızı yanıtlayacak. Hemen telefonları tekrarlıyorum. İstanbul'daki çift 090 212 601 19 73. Yine İstanbul'daki çift 090 212 601 19 75 nolu telefonlarımızdan bizi arayabilirsiniz ve canlı yayınımıza sorularınıza katılabilirsiniz. Bu arada ismini vermek istemeyenler olur ise de sorun değil. İsmini vermeden de sadece ülkesini sorarak yine canlı yayınımıza ismini vermek istemeyenleri konuk olarak alacağız. Ve ben hemen doktorumuz Yasin Genç'e dönüyorum. Evet, genel sonuçlar, işte uyuşturucunun kullanımı ve sonrasında onun teminindeki güçlükler, soygunlar getiriyor vesaire. Bu sizlerin çok yakından tanıdığı olaylar. Evet. Ama bu hafta özellikle ben eroin ve esrarı geçen hafta işlemiştik. Bu hafta kokain ve bazı uyarıcı haplar kullanan gençlerimizin bunları kullandığını aileler nasıl anlayabilir? Önce kokainden başlayalım.
Evet.
Bir kokainmanın tepkileri nelerdir? Aile hangi tepkilere dikkat etmelidir ki çocuğu eğer böyle bir uyuşturucu kullanıyorsa farkında olsun ve gerekli önlemleri alsın?
Evet, kokaine girmeden önce biraz önce izlediğimiz hastanın söylediği bir söz çok hoşuma gitti. Otla başladım dedi. İşte eroine kadar bir sıralama işte. Ot, haplar, kokain ve eroin gibi bir sıralama da gösterdi.
Evet.
Gerçekten geçen hafta esrar ve eroin kısmı çok fazla gündeme gelmiş. Otun günahı yoktur gibi uyuşturucu kullananların çok bildiği bir şey vardır ama başlangıç kapısı olarak oldukça tehlikeli olabiliyordu. Sonrasında uyarıcılar devreye giriyor. Çünkü bu bir yaşam tarzı ve kültür haline geliyor. Psikiyatristler olarak bizim için uyuşturucu bağımlılığı niye önemli? Gerçekten tanışmamak çok daha önemli. Tanıştığında bir tarafı ölüm olan, bir tarafında cezaevi olan ve kaybettiğin bir yolculuğa çıkıyorsun. Çünkü bizim hastalıklarımızda ölüm yok. Yani bir nevi ancak intihar etmesi gerekiyor insanın. Uyuşturucuyu da uzun süreli kaybettiren bir intihar gibi ben yorumluyorum.
Uyarıcılar kokain ve ekstazinin klinik belirtileri ya da hasta yakınlarının işte bu insan uyuşturucu kullanabilir diye şüphelendiği durumlar kısaca şöyle özetlenebilir. Herhangi bir yaşta olabiliyor tabii uyuşturucu. Daha çok işte ergenlik sonrasında genç erişkinlik döneminde başlayıp ileri yaşlarda da ortaya çıkabiliyor. Genelde orta yaşlarda hastalar pik yapıyor, sayıları artıyor. Eğer işlevselliği bozuluyorsa, mesela öğrenci ise okuldaki işlevselliği, akademik performansı bozuluyorsa, çalışıyorsa işe devam etmekte zorlanıyorsa, çünkü uyuşturucu öyle bir keyif veriyor bazen ya da öyle durdurulamayan süreçler yaşanıyor ki işine gücüne konsantre olamıyor, dikkatini veremiyor. Ya da uyarıcılara bağlı bedensel bazı yakınmalar olabiliyor. Nedir bunlar? İşte göğüs ağrısı olabiliyor. Gözlerde kızarma, hiperemik dediğimiz şeyler olabiliyor. Tansiyon yükselebiliyor. Psikiyatrik bazı rahatsızlıklar neden olabiliyor. Kokainde depresyon olabildiği gibi eğer ailesel genetik bir yatkınlık varsa şüpheler, kuşkular, hezeyanlar, sanrılar dediğimiz gerçekle bağlı.
Yani kokain kullananlarda bu.
Evet.
Yani şüphe, bir takım hezeyanlar, ekstazide de olabilir.
Ekstazide de olabilir. Yani uyarıcılarda özellikle beyinde <coughs> bizim dopamin dediğimiz bir maddenin seviyesi yükselebiliyorsa ki bu genetik yatkınlık da çok önemli burada. Yani her kullanımda bunlar olamıyor ama bir süreçten sonra çok fazla miktarda kullanıldığında, ailesel bir yatkınlık olmadığında bile gerçekle bağlantının koptuğu akıl hastalıkları dahi ortaya çıkabiliyor. Yani bu sadece bağımlılık yapan bir şey değil, aynı zamanda ciddi akıl hastalıklarına kadar götürebiliyor. Ki bunu nasıl anlayabilirsin? Kendi kendine konuşabiliyor, halüsinasyonları olabiliyor. Dışarıdan böyle garip, tuhaf davranışlar ortaya çıkabiliyor. Bu şekilde ailelerin dikkatini çekebilir. Ya da agresif davranışlar. Yani kendine ve çevreye zarar verici eylemler olabiliyor. Yakınlarına darp olabiliyor. Kontrolsüz davranışlarla işte suça yatkınlık olabiliyor.
Bir de şey olmuyor mu bu kokain kullananlarda, ben yıllar önce kokain kullanan bir meslektaşımızı gözlemlemiştim. Sonra ailesi gerçekten sahip çıktı. Kendisi de dirayet gösterdi ve yurt dışındaki bir meslektaşımızdı ve bu illetten kurtuldu. Ama benim onda gözlemlediğim bazı şeyler vardı. Mesela 2-3 gün uyumadan çalışabiliyordu.
Evet.
Böyle şeyler mi oluyor? Nasıl oluyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu süreçlerde uyarıcılar zaten bu yüzden. Yani bir aktivasyonu arttırıyor, hareketliliği arttırıyor başlangıçta gibi geliyor ama sonrasında tersine kokainin başından bir hafta 10 gün, 2 hafta başından kalkamayarak işe güce gidemeyen insanlar da olabiliyor. Yani bunun bir eşik değeri var. İşler tersine dönebiliyor. Başlangıçta bunlar bütün uyuşturucular, alkol de hatta bunun içine katılabilir. Hastalar ama hastalar tarafından self medikasyon, ilaç amaçlı kullanılabiliyor. İşte kimi zaman uyku verici, yatıştırıcı, kimi zaman uyarıcı olarak. Ama sonrasında bunlar beyinde o süreçler başladığında gerçekten durdurulamayan bir şekilde temin etmek, uyuşturucu elde etmek için suç da işlenebiliyor. Dediğim gibi başından kalkılamadan haftalar boyunca kokain kullanılabiliyor.
Bir de ben yine kokain kullananlarda dikkat ettiğim bir şey var. Gözler sanki fırlamış gibi oluyor bebeklerinden.
Evet.
Bu anormal bir enerjik bir tavırda oluyorlar.
Evet.
Bu bir süreç herhalde, bir süre devam ediyor değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim, bir sempatik sistem, uyarıcı bedensel hiperaktif.
Yani hiperaktif çocuklar vardı ya, böyle hiperaktivite seziyorsunuz o insanlarda.
Evet. Evet. Bunu çok güzel bir noktaya vurguladınız. Bunu ben mesela tedavide çok fazla şey yapıyorum. Yani bir şekilde insanlara diyorsun ki kokain kullanma. Yerine ne koyacaksın? Yerine hiperaktif çocuklarda kullandığımız bazı ilaçlar var, onları veriyoruz. Mesela kokain bağımlıları bu ilaçları çok seviyor. Çünkü bu adamların gerçekten de bir beyin hastalığı bu. Böyle maddelere daha fazla ihtiyacı var. Bir tanışıklıktan sonra da hayat boyu bir ihtiyaç hissediyorlar. Yani ben kokain bağımlısıyım, benim tedavim bitti diyemezsin. 10 yıl sonrasında bile bir boşluğuna geldiğinde tekrar eski noktaya geçebilir. Hatta yaşlandıkça tabii ki bunun ölümcül komplikasyonları daha da fazla ortaya çıkabiliyor. Gözlerde gerçekten o uyarılmışı hissedebiliyorsunuz ya da bütün bedende bunu hissedebiliyorsunuz. Kalp uyarıldığında ne oluyor? İşte kalp krizinden ölümler olabiliyor ya da işte felç geçirebiliyorsun. Tansiyon yükselmesine bağlı beyin kanamaları ortaya çıkabiliyor. Kokain bağımlılarının özellikle klinikte, özellikle bu detoks dediğimiz arındırma döneminde yakın takipleri gerekiyor bu yüzden.
Peki aşağı yukarı bir kokain bağımlısının tedavisi ne kadar sürüyor ilk tedavi?
Bu vücuttan maddenin uzaklaştırılması işlemi eğer insanın işte karaciğeri, böbreği, genel fonksiyonları çok bozulmamışsa bir haftadan uzun sürmez detoks dediğimiz atılma işlemi. Ama bu sadece başlangıçtır. Çünkü beyin bir defa uyuşturucu maddeyle tanıştığında, kokainle tanıştığında hayat boyu bu hafızada bir noktada duruyor.
Duruyor.
Ortam tabii.
Her an tekrar çıkabilir.
Evet, bu biyopsikososyal bir hastalık. Nedir? Sosyal desteğin iyi olmadığında, koruyucu bir ortamın olmadığında, sürekli kokain kullanılan ortamlara girdiğinde, ulaşılması çok kolay olduğunda kayıyorsun. Ben hatta hastalarıma şöyle söylüyorum. Bir maçsa hükmen mağlupsunuz. Yani ben bazen geliyor Yasin Bey ben çok iyiyim. Artık bıraktım bitti. Evet yani iyi olduğunu ben de görüyorum. Gerçekten çok uzun zaman geçti diyorum. Ama işte bir cesaret gösterisi gibi işte eve kokain koydum. Azalınca annem ya da eşim anlayacak dediğiniz olmaz diyorum böyle bir şey. Yani kendini bir denemeye alamazsın böyle bir süreçte. Çünkü ciddi bir istek olabiliyor. Uzak tutacak. İşte biraz önce siz de bir örnek verdiniz oradaki iş adamlarını. İşte iş olmazsa hayatı dolduracak, keyif alacak etkinlikler ortaya...
İş adamı demedim, bir meslektaş dedim. Yani bizim meslekten bir arkadaşımızdı ama şükürler olsun şu anda durumu çok iyi.
Evet, evet. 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 Yok hani şey, hani boşlukta kalmasını engellemek için bu çocukların bir işe girmeleri gerekiyor.
Evet.
Keyif alacak etkinliklerin olması gerekiyor ki tekrar madde gelesin.
İnsanların tabii bunun içinde işte eğitim, ardından da eğitime bağlı olarak işte iş temini vesaire.
Sosyal rehabilitasyon, eğitim.
Ben tekrar telefonlarımızı vereceğim. Arkadaşlarımız da yansıtırlarsa eğer hem ekrana hem prompter'a ve o telefonlarımızdan da bize soru yöneltebilir izleyicilerimiz. Evet efendim, uyuşturucu konusunda, her türlü uyuşturucu konusunda, buna alkol de dahil, hatta sigara da dahil, soru sormak isterseniz, canlı yayınımıza katılmak isterseniz 00 90 212 601 19 73, yine 00 90 212 601 19 75 nolu telefonlarımızı arayabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, Avrupa'da 7 günün bir sitesi var ve bu sitede artık her hafta yayınlanan programlarımızda siteye ekliyoruz ve bu sayede de merak ettiğiniz ve atladığınız